Gelmedi ki istek.
Hakaret kelimesi kullanıp beni reddetmişsin.
Ya git başkasını trolle.
<laughs> Vallahi reddedildim az önce.
Yani Onur bir şey söyleyeceğim. Reddetsem ya da hakaret etsem evet ben bunu yaptım diyebilecek bir kadın olduğumu biliyorsun.
Demet Hello yeni şarkın hayırlı uğurlu olsun, unutulmaz.
Yani.
Çok güzel.
Şey milattan önceki şeylere geliyor, tebrik ediyor. Arkadaşlar ne yapacağız bu Onur'u ya?
Şarkı çıkarmadın mı sen yeni?
Ne yenisi ya?
Ne zaman çıktı?
1,5 ay olacak yani.
E tamam, hayırlı uğurlu olsun diyorum yine de.
Neyse tebriğini bundan sonraki şarkıma bekliyorum Onur.
Ne yapıyorsun? Nerede? Ayak yatıyor musun? Uzanıyor
İstanbul, aa İstanbul'dayım ben.
musun?
Ya seni, hani sen bana meydan okumuştun?
Niye haber vermiyorsunuz bana?
Vallahi unuttum ya Onur. Hakikaten senin öyle bir şey yapacaktık ya.
Tamam Demet Hello, ben çıkıyorum yayından.
Hayır gidersen gebertirim. <laughs>
Yo yo, ben çıkıyorum yayından.
Hayır öyle bir şey olamaz.
Platformda benden yaşlı olan yayın yaptığım tek kişi sensin diye istek atıyorum sana. <laughs>
Ay, ama aynı jenerasyonduk.
Ya çok sayılmaz. Sen kaçlıydın sen? <laughs> Yok yok, yaşına göre maşallah iyi iyi. Yaşına göre maşallahım var. Bir şey demiyorum da ama bana ver çocuk.
Sen kaçtın Onur?
Ben 31'im.
Tamam. Şimdi bir şey neyse. Ben de 35'im bak, 4 yaş büyüğüm arkadaşlar Onur'dan.
Maşallah maşallah.
Ama Onur'la yan yana Onur benim babam gibi duruyor.
Ne?
Evet.
Bak böyle konuşacaksak ben de düşüncelerimi söylerim.
Tamam söyle, sıkıntı yok.
Ha işte vallahi yıkılırsın.
<laughs> Söyle, sıkıntı yok.
He. O pürüzsüzleştirin kaç şu anda senin? Ya bu 3 numara kim ya? Sana hediye eden 3 numaranın fotoğrafına bak abi.
Tamam.
Bu fotoğraflar ne ya? Abi 1 numaranın fotoğrafına bak abi hediye atan.
Bakayım. <chuckles>
Vallahi yayını sonlandıracağım. 3 numara nereden bulmuş o fotoğrafı ya? Oğlum şu ya.
Ay evet o nedir öyle ya Onur?
Fotoğrafa bak abi. 3 numaraya bak. 3 numaraya hediye atan.
<chuckles> 7'ye mi bakayım?
Ya bu nedir ya? Bunu kim nereden buldu? Bu ne ya? Bu ne?
Ya hakikaten Onur bilmediğimiz bir şeyler varsa söyle.
Ya benim eskortluk zamanı fotoğrafım. Onu sildirt ya.
<chuckles>
Sildirt onu ya. Lanet olsun. Pardon Demet, sinirlendim.
Önemli değil. Usta Bağla yazıyor buradan gülüyor. Usta Bağla ne yaptın sen bu çocuğa böyle ya?
Demet neredesin İstanbul'da?
Nişantaşı'ndayım canım.
Yemin et.
He.
5 dakikasın bana.
Sen neredesin ki?
Yakınım Osman Bey.
Ha, Osman. Oo, Osman Bey. O zaman ha evet.
Anam mı yanında? Annem mi yanında?
Yok benim yeğenim var yanımda.
Senin yeğenin kaç yaşında?
15.
Tüh, benim yeğenim 20 yaşında.
<chuckles> Demek ki sen benden yaşlısın diyormuşum. Ne kadar saçma. Iy.
4 numara beni mi istiyor? Nasıl? 4 numara benim lan şu an.
Bakayım.
4 numara benim.
Muhtemelen 5 diyorlardır.
Ha, Gresya yok. Demet kaç gün İstanbul'da kalacaksın?
Bak bir 4 gün rahat var daha ya.
4 gün.
Aha.
E tamam yani aklına gelirsek bize yaz.
Yok yok, ben unuttum bir an, çok koşturdum stüdyo falan. Hemen sana yazacağım ben yarın falan. Ayarlarız.
Bir şey diyor musun?
Bir şey demiyorum, seni tebrik ediyorum.
Neden?
Yendiğin için.
<laughs> Ne?
Yendiğin için.
Yani beni yenme ihtimalin var mıydı ki?
Olabilir, neden olmasın?
Hiç zannetmiyorum.
Sen bir o zaman ben istek attığım zaman kabul et beni, olur mu?
Ha, meydan okuyorsun yani.
Yani sen bir istek attığın zaman beni kabul et.
Adam topluyorsun yani öyle mi?
Bütün adamları toplayacağım oğlum seni yenmek için.
Önemli olan aniden yenmek, sürprizken yenmek böyle.
<laughs> Almışsın 1000 kişi arkana konuşuyorsun.
1000 kişi değil, 5300 şu an.
Vallahi bak onu bile görmedim arkadaşlar, düşün.
Hı, peki. İyi yayınlar diliyorum sana.
Tamam. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Dikkat et.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
LB'den tişört geldi arkadaş. Geldi değil mi Mert LB'den tişört? LB'den tişört geldi. Şu tekrar o Zafer abinin bir şeyi var söylediği. Ona bir bakalım. Kimdi o?